Yakalayın dedi, suçüstü yakalayın. Sarhoş dedi ki ya emirel müminin, ben içki içerek bir günah işledim, sen bu hareketinle üç günah işledin. Şaşırdı, durun dedi. Ne günah işledim? Allah'ın şu ayetini unuttun, evlere arkadan girmeyin, bu ayeti çiğnedin. Selam vermeden konuşmayın buyurdu, sen öfkeden selamı da unuttun ya Ömer. Üçüncüsü Allah Hucurat suresinde وَلَا تَجَسَّسُوا, kişilerin ayıplarını araştırmayın, bu ayeti de çiğnedin. Hazreti Ömer ağlamaya başladı. Kur'an'ı Resulullah'tan sonra en iyi anlayan demek Faruk. Bu kadar ama o gün bilemedi dedi buyurdu. Bir sarhoşun diliyle yeniden Kur'an'ı bana öğreten Allah'a hamdolsun. Bu din böyle güzel bir din. Merhamet. Birbirimizi seveceğiz. Ahlak toplumu olacağız. Onun için aşk, inan okudun mu okudum ya Rab. Anladın mı? Ana hayat yasasını, ölçü yasanı anladım. Sevdin mi Rabbini? Sevdim. İman ettin mi bana? Ettin. İman ne demek? Mümin ne demek? Kim söyleyecek? İngiliz turist geldi sordu. Mümin misin? Müminin iki manası var gençler. Güvenen ve güvenilen. Mümin güvenir. Kime güveneceğiz? Allah'a. Allah'a güvenmeyeceğim de kime güveneceğim? Kur'an'a güvenmeyeceğim. Ona güveneceğim. İman güven demek. Sana inanıyorum dersin ya. Senden kalleşlik çıkmaz. Bir de sana herkes güvenir. Avrupa'da bu kardeşler öyle. Yazın komşular, Almanlar gitti mi <coughs> evinin anahtarını kızına teslim etmez. Sana evi teslim ediyorum. Sen müminsin çünkü. Ara sıra çiçekleri sular mısın? İşte bu mümin demek, güvenilir. Müminin elinden, dilinden, hiçbir şeyden kimseye zarar gelmez. Müslüman ne demek? Müslümanın da iki manası var. Barışan ve barış içinde yaşayan. Müslüman barışıktır. Kimle? Allah'la barışmış. Şeytanla dargın. Ve müminler arasında hep barışık içinde yaşar. İşte kardeşlerim, iman ettim, ettim mi? Üçüncü, dördüncü sırada, <laughs> beşinci sırada yaşa ayetleri geliyor. İnandığını yaşa. İman edip başıboş bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Ayet. İman ettim ya Rabbi. He? Yaşa bakayım. İşte ilaç, ölçü kitabı.
Ticarette o. Faiz yasağı kalktı. Kim kaldırdı, Allah mı? Yüzyıllık müminler. Kur'an ya kumar yasağı kim kaldırdı, Allah mı? Müminler. Bir de ismine dini kumar diyor. Milli piyango, haşa. Milli piyangonun Türkçesi dini piyango. Milli kelimesi dini demek. Daha niceler. Zina yasağını kaldırdık. Nerede? 100 yıldır. Şimdi değil, öyle iftira atmayın. Şu fuhuş evleri, şu bilmem neler, Hacı Bayramı Veli'ye kadar o yuvalar hep kaldırdık. Allah ne diyorsa tersini yaptı. Onun için de yeryüzünde rezil rüsvay oldu. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ اِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Kur'an'ın bir kısmına iman eder, öbür kısmını inkar mı ediyorsunuz? İman tam olacak. Bölünmeyecek. Böyle yapanlara dünyada verileceğim ceza rezil-i rüsvay olacaksınız. Olduk mu? Dünyanın en zengin topraklarında en fakirler yaşıyor. Petrol bizde, güneş bizde, Afrikalı aç bizde, Asyalı aç bizde. Ya. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Kur'an'dan yüz çevirirseniz size geçim darlığı vereceğiz. اَلَّذ۪ينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عُد۪ينَ. Aman ya Rabbi, vallahi bu ayetin dilinde öyle bir şey yok. Mucize ya. 3 yıllık olayı anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عُد۪ينَ. Onlar Kur'an'ı etin kıyma makinesine atıldığı gibi Kur'an'ı paramparça yaptılar. اَلَّذ۪ينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عُد۪ينَ. Kur'an'ı hayatlarında parçaladılar. Ama Allah ne diyor? فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Zatıma yemin olsun ki Kur'an'ı hayatlarından kovanların topuna birden hesaba çekeceğiz. Sordu mu? Çekti mi? Hemen nasıl? İmanımız kamil olsun, bak bakayım. Öyle diyor geçen Yahudi Cumhurbaşkanı. Korkmayın bu müminlerden. Bize Selahaddin Eyyubi'nin dönemindeki mümin olursa İsrail'de çökeriz diyor. Bu yeryüzü müminlerinden asla korkumuz yok. Neden? İman kamil ermemiş. Ya Rabbi imanımızı kamil erdir.
Amin.
Halis iman. Ne demek halis? Kim diyecek? Muhlis.
Su katılmamış iman. Halis zeytinyağı. Ne demek? Halis ya. Su kattın mı halis olmaz. Müminler imanlarına şüphe koymaz. Hiçbir şey katmaz. Tam bir iman. Kur'an ve sünnet ne diyorsa doğru. Sadakallahul azim. Her emrine sadakallahul azim. Sözünün erleri iman. Cenab-ı Hak bu nesli yeniden sahabe gibi tartışmasız bir mümin eylesin. Beni tartışın, herkesi tartışın. Ama iki şeyde tartışma özgürlüğünüz yoktur. Hepiniz. İki şeyi tartışamazsınız. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَدَ اللّٰهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِ. Allah ve Resulü bir hüküm ortaya koyduğu zaman mümin olan erkekle mümini olan kadınlar Allah'ın hükmünü tartışamazlar diyor. Özgürlüğümüz yok. Kafirin var. İstediği kadar tartışsın. Kur'an ve sünneti tartışamazsınız. Katiyetle yetki yok. Yetkimiz yok. Allah'ı tartışacağız. Kim beni Allah'ı tartışacağız? Aksiyonda da ilk ibadet nedir kardeşlerim? İmandan sonra aksiyon geliyor. Ameli salih. Aksiyon demek. Kulluk görevleri. İbadetin Türkçesine kim söyleyecek?
Başlamak.
Değil. İbadetin Türkçesi. İbadet nekre getirildi. İbadet deyince namaz, oruç akla geliyor. O da var. İbadet abd kökünden geliyor gençler. Abdun, ibadetun. Abd kul demek, ibadetun kulun ödevleri. İbadet kulun ödevi. Kulun Allah'a ait ödevi var. Kulun kullara ait ödevleri var. Hayatın her safhası ibadettir. Şuraya asfalt yapmak, yol yapmak. Hepsi ibadetin parçaları. Ama onların merkez üssü neresidir? Kim söyleyecek? Saygının, sevginin merkez üssü. Namaz. Namazı da Farsça, Türkçe konuşmamış şu gençlerde. Biz buraya İran mı ya? Namaz kıldırma. Namaz. Namazın Türkçesini sarhoşlar sıraya girer namaza ya. Namazın Arapçası nedir? Salat. Türkçesi ne? Dört manası var. Birinci manası saygı duruşu. Türkçesi o. Ve saygı. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Oradaki es-sala saygı sana ey Allah'ın Resulü.
Allah'tan başka kimseye saygı duruşunda bulunulamaz katiyetle. Saygı göster ayrı şey, saygı duruşu. Namaz olmayanın Allah'a saygısı palavradır. Hele alnımızı secdeye koyma fotoğrafına bir bak, ne müthiş bir saygı duruşu ya Rabbi. Bu aklı verene, insan yaratana saygı göstermeyeceğiz, kime göstereceğiz? Saygının şeklini peygamberler tarif etmiş. Allah onlara namaz, secde, rükû, kıyam hep saygı. İkinci manası ne? Arapça zengin. Kim söyleyecek? Demin söyledim. Değer kazandıran. İşte Allah ve melekler Resul'e değer, oradaki değer manası. Gün görenin en zenginisin. Namazın yoksa 10 para değerin yok Allah katında. Profesör olmuşsun. Allah kullarına namazla değer verir. Değer kazandıran demek. Namazın üçüncü manası koruyan demek. Koruyan. İnne selâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Namaz yalandan korur, kavgadan korur. Sakat arabayı sağlam satmaktan korur. Erkekleri kadınları dövmekten, kadınları erkeklere dırdırdan korur. Namaz cennet, cehennemden korur. Kabir cehenneminden, ahiret cehenneminden. Namaz toplumunda böyle avukatlar, dosyalar azalır. Çünkü namazla bunlar kontrol altına alınmış tarih boyunca. Namazın dördüncü manası dua ve yakarış demek. Dua. Duanız olmasa neye yararsınız? Duada bile tembeliz ya. Dua ediyorum, dudak kıpırdamıyor, yoruluyor. Bedava ya. Amin demiyor. Ölmüş. Subhanallah. İhtiyacı yok Allah'a. Haşa. En ucuz, en bedava, parasız tek dua, tövbe bizde ya. Kiliseye çıkanın, gidenin canı çıkıyor ya. Zina ettim diyor papaza. Tamam geç karanlık odaya. Zina kaç dakikaydı? Şu kadar 10.000 euro vereceğim. Cennet. Ya 5.000 versem ne olur? Düşünelim bakalım. Ya bizde öyle mi ya? Ne hocaya git, ne cuma gecesi. Yattığın yerden, elin kalkmıyorsa kalbinden. Yalvar Allah'a. Elin yere inmeden günahları siliyor. Samimi tövbe. İşte namaz, secde anı müthiş dua fotoğrafı. Orada öyle yalvarmak. Namaz bedenin, aklın şükrüdür. Zekat malın teşekkürüdür. Teşekkür ya Rabbi, thank you very much, öyle şey yok. Bizi al insan yarattın, teşekkürle. Aklın teşekkürü. Bedenin teşekkürü nedir? Oruçtur. Aklın teşekkürü namaz. Deliye farz değil. Hastaya farz değil oruç.
Servetin teşekkürü zekattır. Bizim Muhammed Zahid Kotku Hazretlerine geldi bir zengin. Fabrikatör, Allah rahmet etsin. Sohbette hocam diyor gece teheccüde kalkamıyorum, saatleri kuruyorum kalkmıyor. Bana bir ilaç söyle nasıl kalkacağım gece namazına? Sen eksik zikir, fakrin zikrini yapmışsın. Allah kaldırır mı seni? Allah Allah demişsin. Zenginin iki zikri var. Biri dille kalp Allah diyecek. Yarın fabrikaya gideceksin. Fabrikanın kasasını açacaksın. Paraları sol elle tutacaksın. Zikretmedin. O paraları alacaksın. Allah Allah. Fakire, talebeye, yoksula Allah Allah. Bak bakayım kalkıyor mu kalkmıyor. Malın zikri, teşekkürü bu. Yaşıyorum ya Rabbi. Okudum, anladım, sevdim, inandım, yaşıyorum. Yatayım mı camiden evden? Yok. O zaman sevdiğim bu dini yay ayetleri geliyor. O tevasıl bil hak. Boş durma yok. Neden geldik buraya? Siz neden geldiniz? Ama bir dahakine gelişte ya, sohbetlere bir kişi daha getirin. Egoist olmayın, pragmatist. Cennette çok yer var ya. Çok yer. Trenlerde ağlardım ama şaşırıyor. Allah Allah ne ağlıyor ya? Bu adam beni bakıyor ağlıyor. Ya Rabbi ya bu da senin kulun. Ne olur buna da hidayet ya. Ne olur. Her taşındığım yere şahidimdir. Vas İslam kitabı. İslam nedir? Posta kutusuna bütün mahallelere dağıtırdım. Neden? Allah'a şikayet etmesin. Bunlara bize geldi, komşu oldu, dine kıskandı. Duyacak, duyuracaksınız. Çoluğunuza, çocuğunuza. Ama gelin, de, baba çocuk uyanmaz. Aman oğlan uyandı. Olur mu ya? Namaza kaldıracak. Festebir aleyha. Ve'mur ehleke bis-selat festebir aleyha. Çocuklarınıza, <coughs> ehlinize namaz kıldırın. Vasbir demiyor, vastabir. Le tek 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 yapmacık yapmayın diyor Allah. Namaza kalkıncaya kadar damadın, gelinin neyse oğlunun kapısına vuracak. Kalkacak. Öyle yapmacık yok. Gerekirse camiye gitmeyeceksin, orada kılacaksın, o çocukları kaldıracaksın. Saygı duruşu. Osmanlılar çocuklarını namaz saatlerine göre emzirirlerdi. Ya öyle gelsin sabah uyanmasın bile. Sabah uyandırıyor, bezliyor. Namaz saatinde kalkma alışkanlığı meydana geliyor.
Kulluğunuz olmasa neye yararsınız diyor Mevla. Kulluğunuz. Allah'a kulluk. Rabbim bizi kendinden başkasına kul eylemesin.
Amin.
Cenab-ı Hak cümlemizi yolunda giden kullarından eylesin.
Amin.
Hakkı tavsiye sadece fertlerle, cemaatle olmaz, devlet bu işi yüklenecek. Yeryüzü Müslümanlarını, yeryüzü mazlumlarını bütün din ayırmadan korumak, Müslümanların oluşturacağı devletin görevidir. Şimdi öksüzüz, yetimiz. Ümmet değiliz. Ümmet olsak bu hale gelmez. Ümmet Arapçada son bölüm yordum, vakti uzattım herhalde. He? Üç kelime. Ümmet. Um, imam. Um ne demek? Kim söyleyecek? Anne. Ümmet ne? Bazılar diyor bunlar ümmetçi. Tabii köküne kadar ümmetçiyim. Keşke olsa. Olamam ki. Olamadım ki. Türkçesini bilse sormaz. Ümmet ana ocağı demek Türkçesi. Umdan geliyor. Ana, ümmetin ana ocağı. Anası hayatta olan topluluğa ümmet derler. Ummun, ümmetun. İmam ne? O da ana. Umdan geliyor. Um çocukların anası, imam insanlığın anası. Halife. Allah liderleri, cumhurbaşkanlarını, belediye başkanlarını baba kökünden anlatmadı, ana kökünden. Neden? Babanın merhameti var ama ananınki çok çok fazla. Ağlarsa anam ağlar, gayrisi yalan ağlar. Topluma ana gibi davranacak yöneticiler. Öyle ne oldum delisi, neler ne insanlar görüyoruz, tanıyamıyoruz ya. Ne oldu sana ya bu makamlar? Ümmetin anasını 1908'de boğdular. 1909. 100 yıldır anasız. 100 yılı geçti. İstanbul'un fethinin sebebi budur. Peygamberimizin İstanbul'u fethini müjdelemesinin iki mühim sebebi var. Neden İstanbul'u fetheden komutan güzel, asker ne güzel komutan? İstanbul'dan güzel yer yok mu? Bak, Kahire, git bak. Nil Nehri, aman yarabbim, tarih, 5000 yıllık tarih. Orayı methetmiyor. Demek Boğaz'ın güzelliği değil o. Rahmet peygamber acımış doğudaki insanlar sömürülmesin diye Müslümanlar İpek yolunu o hadis-i şerif teşvikiyle elde ettiler. Sayemizde dünya 500 sene rahat etti.
İşte rahmet bu. İstanbul'un fethi müjdelemesi Anadolu'ya gelecek miydi ki? İpek yolu buradan geçiyordu Haçlı orduları. Şu İngiltere 55 milyon nüfusuyla bugün 1 milyarlık Hindistan'ı, 250 milyonluk Bangladeş'i, 200 milyonluk Pakistan'ı sömürüyor. Sadece Afrika'da Belçika'nın 10 tane kolonisi var. 10 tane ülke şu Belçika yüzünden açlıktan ölüyor. Neden ana yok? Fatih'in İstanbul'un fethi tarihi nedir? Dünyada tek başına analık görevine geldiği tarihtir. Mucize işte kardeşim. Nöbet tek başına tek alındı. Hadi git Afrika'ya göre.